Merhaba arkadaşlar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere iki sıradan oluşan sıralı bir model hazırladım. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesini ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben bu iki rengi kullandım. Dediğim gibi sıra, sıralı iki sıradan oluşan bir model arkadaşlar. Ben çimenli yeşil yaptım ve ikinci sırasına da fuşya rengini seçtim. Açık fuşya rengi arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Bu model yaz, düz yazmaya da gider. Namaz örtüsüne de gider. Ve desenli yazmaya da gider arkadaşlar. Siz hangisini severseniz tabi modeli hangisine uygun görürseniz ona yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve kullanacağım tığım 21 numara. Şimdi sizinle birlikte yapacağımız modelde bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi sıralı iki sıradan oluşan hoş çıtı pıtı bir model. Gördüğünüz gibi kolay ve hoş duran bir model arkadaşlar. Şöyle ben üç tane yaptım. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere şimdi ne anlatacağım? Sürçeli san dersem şimdiden Apollo. Şöyle giriş yapayım. Tığlamayı da zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra 5 tane zincir çekip devam ediyorum. 4 ve 5 2 kez doladım. Sıradaki tutucu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip dörtlü trabzan yaptım. Şimdi 3 tane zincir ve bir kez doladım. Trabzan yanından giriş yapıp 2 ve iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım ve iki iki çekip kapattım. 9 tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar ve bu 4 5 6 7 8 ve bu 9 oldu. Sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 3 tane zincir çekip sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar. Bu 3 tane zincir şöyle ikinci sırada motifin yuvasını oluşturacak. Ardından yine 5 tane zincir 2 kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Yine 3 zincir bir kez doladım. Ve yine ikili taraftan yaptım arkadaşlar. 9 tane ikili trabzan yapıyorum 3 ve 4 5 6 7 8 ve bu 9 sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra tekrardan 3 zincir sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım yine 5 zincir 2 tane daha yaptıktan sonra ikinci sırasını anlatacağım sizlere dörtlü trabzan yaptıktan sonra 3 tane zincir bir kez doladım ve trabzan yandan giriş yapıp iki kez çektim bir kez doladım giriş yaptım ve iki kez çektim yine 9 tane ikili trabzan yapıyorum çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar dediğim gibi tüm yazmalara giden bir model bu. Namaz örtüsüne çok güzel yakışan bir model. Namaz örtüsüne yapmak isterseniz zeminini beyaz yaparsanız ikinci sırasına tüm renkler gidiyor arkadaşlar. Lila rengi çok yakışıyor. Pembe, sarı, turuncu. Hangi rengi seviyorsanız o renkle yapabilirsiniz. Tüm renkler yakışıyor beyaz rengi ve yine 4 litre trabzan yaptım ardından ikili litre trabzan yapmak yapıyorum şu anda 9 tane ikili litre trabzan yapıyorum yine ve bu alt oldu ve bu 7 8 ve 9 yeniden sıradakine giriş yaptım ve tekrardan 3 zincir sıradakine giriş yaptım Şöyle bakayım. Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi ikinci sırasını anlatacağım sizlere arkadaşlar. Şöyle bir düzelteyim. İlk sırasını yapmış oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp ipimi sabitledikten sonra 4 tane zincir çekiyoruz. Ve 3 kez doladım arkadaşlar. 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Ve önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Ve şimdi bir tane önce zincir çekiyorum. Ardından 5 kez doluyorum arkadaşlar. Ve aynı bölüme giriş yaptım. 2 2 2 2 2 ve 2 çekip kapattım. Şimdi herhangi bir işlem yapmadan bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. İlmeğin arasından giriş yaptım. Ve sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi 1 2 3 4 ve 5 zincir Yaptığım trabzan dibinden giriş yaptım ve 5 zinciri sık iğne ile bağladım. Tekrardan 5 zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Yeniden 5 zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. 5 tane 5 zincirden oluşan pırpır yapıyorum buraya arkadaşlar. Ve bu 5. 5 tane pırpırı yaptıktan sonra şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar ardından tekrardan 1 2 3 ve 4 zincir 2 tane zincir çekip ikili trabzan yapmaya başlamıştım arkadaşlar İkili trab- pardon üçlü zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve 4 tane zincir sık iğne ile bağladım şöyle göstereyim ilkini yapmış oldum arkadaşlar ve tekrardan 1 2 3 ve 4 tane zincir, 3 kez doladım, giriş yaptım ve 2, 2, 2 ve 2 çek kapattım. Şimdi tekrardan 5 kez doladıktan sonra giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra iki çekerek devam ediyorum arkadaşlar kapattıktan sonra yine ilmeğe giriş yapıyorum trabzan tepesine bulunan ilmeğe giriş yaptıktan sonra sık iğne ile bağladım ve şimdi 5 tane zincir çekiyorum ve oluşturduğum trabzan dibinden giriş yapıp sık iğne ile bağladım yine beş tane beş zincirden oluşan pırpır yapıyorum Ve bu beşinci ardından yine dört tane zincir üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım sıradaki yine dört tane zincir ve üç kez doladım üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve iki iki iki, iki. ve iki çek kapattım şimdi beş kez doluyorum giriş yaptım önce bir sonra iki sonra iki sonra iki, sonra iki sonra iki ve iki çekip kapattım ardından ilmeğe giriş yapıyorum arkadaşlar sık iğne ile bağladıktan sonra 5 tane zincir çekip trabzan yanından giriş yapıyorum sık iğne ile bağladım uzun trabzan üzerine pırpırlar yapıyoruz arkadaşlar uzun çektiğimiz trabzan yuva doluyor. İlkini 3 kez doladıktan sonra oluşturuyoruz. İkincisini 5 kez doladıktan sonra oluşturuyoruz. Ve ardından 5 tane 5 zincirden oluşan pırpır pır yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu 5. ve tekrardan 4 tane zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne bağladım. Tekrardan 4 zincir 3 kez doladım. 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Pardon, 2 iki, iki çekip kapatıyorduk. Ve şimdi 5 kez doladıktan sonra giriş yapıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2, sonra iki çekip kapattım. Ve şimdi hemen trabzanın yanından giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ardından 1 2 3 4 ve 5 zincir yine trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım 5 tane 5 zincirden oluşan pırpır yapıyoruz Evet arkadaşlar ben modeli size anlatmak amacıyla bu renkleri seçtim. Dediğim gibi siz yapmak isterseniz hangi yazmanıza yapmak isterseniz ona göre renk seçimi yapacaksınız kolay ilk sıradan oluşan bir model ve rahatlıkla da yapabileceğinizi düşündüğüm hoş duran bir model oldu yine yine dört tane zincir ve sıradakine giriş yapıp kapattım arkadaşlar modelimiz şu anda üçsüz ben elimle düzelteceğim şöyle düzelttikten sonra sizlere göstereceğim Evet arkadaşlar modelimiz bu kadar ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi tabiri caizse kalıp gibi duracak şu anda model ütüsüz olduğundan dolayı böyle duruyor yine de güzel duruyor gördüğünüz gibi çok hoşta duran bir model oldu iki sıradan oluşan kolay ve çabuk biten bir model arkadaşlar bugün de bu modeli seçtim sizlere anlatmak amacıyla arkadaşlar ve kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.